Biyoloji iki dersinin tamamını şimdi kısa, net ve sınav odaklı şekilde özetliyoruz. En çok sorulan noktaları örneklerle göstereceğim. Merhaba, Açık Lise Cep'teyiz. Hazırsan hemen başlayalım.
İnorganik moleküller. Canlıların yapısında bulunan maddelerin bir kısmı inorganiktir. Bu maddeler canlı tarafından üretilmez, dışarıdan hazır alınır. Enerji vermezler ancak yaşamın devamı için vazgeçilmezdirler. Bir binanın temeli gibi düşünebilirsin, enerji sağlamaz ama yapı onsuz ayakta duramaz.
Canlıların büyük bir bölümü sudan oluşur. Su, maddelerin taşınmasını sağlar, kimyasal tepkimelerin gerçekleştiği ortamı oluşturur ve vücut ısısının dengelenmesine yardımcı olur. Örneğin kanın akışkan olması ve hücrelere besin taşıyabilmesi su sayesinde gerçekleşir.
Suyun sınavlarda en çok sorulan özelliği yüksek özgül ısıya sahip olmasıdır. Bu özellik sayesinde canlıların vücut sıcaklığı ani değişimlere karşı korunur. Ayrıca su donduğunda yoğunluğu azalır. Bu nedenle buz suyun üzerinde yüzer. Bu durum su canlılarının kışın hayatta kalmasını sağlar.
Mineraller düzenleyici görev yapar ve sindirime uğramadan doğrudan kullanılır. Kalsiyum kemik ve diş yapısında, demir oksijen taşınmasında, sodyum ve potasyum ise sinir iletiminde görev alır. Eksiklikleri ya da fazlalıkları ciddi sağlık sorunlarına yol açabilir.
Organik moleküller canlılar tarafından üretilen, karbon içeren ve enerji veren moleküllerdir. Aynı zamanda yapıcı ve onarıcı özellik gösterirler. Şimdi bu molekülleri tek tek inceleyeceğiz.
Karbohidratlar canlıların ilk başvurduğu enerji kaynağıdır. Glikoz özellikle beynin temel enerji kaynağıdır. Karbohidratlar yapılarına göre basit ve karmaşık olarak sınıflandırılır. Bitkilerde nişasta, hayvanlarda glikojen depo formudur.
Lipidler yani yağlar, enerjiyi uzun süreli olarak depolar. Aynı zamanda hücre zarının yapısına katılır ve vücudu darbelere karşı korur. Soğuk bölgelerde yaşayan canlılarda kalın yağ tabakası, ısı kaybını azaltır.
Proteinler canlıların en çok görev üstlenen molekülleridir. Enzimler, hormonlar, antikorlar protein yapılıdır. Yüksek sıcaklık veya aşırı pH değişimi proteinlerin yapısını bozarak denatürasyona yol açar.
Enzimler biyolojik katalizörlerdir. Kimyasal tepkimeleri hızlandırır ancak kendileri harcanmaz. Her enzim yalnızca belirli bir tepkimede görev yapar. Bu duruma özgüllük denir.
Enzim aktivitesini etkileyen faktörler nelerdi? Enzimlerin çalışması ortam koşullarına bağlıdır. Sıcaklık ve pH belirli bir değere kadar enzim hızını artırır. Bu değerin aşılması enzimin yapısını bozar. Bu konu genellikle grafik yorumlama sorularıyla karşımıza çıkar.
Nükleik asitler. D N A ve R N A canlıların yönetim molekülleridir. D N A kalıtsal bilgiyi taşır, R N A ise bu bilginin kullanılarak protein üretilmesini sağlar. D N A çift zincirli, R N A tek zincirlidir.
Vitaminler düzenleyici moleküllerdir. Yağda çözünen vitaminler vücutta depolanabilirken, suda çözünen vitaminler fazlası idrarla atılır. Bu nedenle vitaminlerin dengeli alınması gerekir.
Organik moleküllerin ayıraçları nelerdir? Organik moleküllerin varlığını anlamak için ayıraçlardan yararlanılır. Benedict glikozu, biuret proteini, Lugol nişastayı, Sudan üç ise yağları gösterir. Bu bölüm deney ve yorum sorularında sıkça çıkar.
Hücre canlılığın temel yapı ve görev birimidir. Tüm canlılar bir ya da daha fazla hücreden oluşur. Hücre yapısını anlamak, canlıların işleyişini anlamanın ilk adımıdır.
Prokaryot hücrelerde çekirdek ve zarlı organellar bulunmaz. Ökaryot hücrelerde ise çekirdek ve gelişmiş organellar vardır. Bakteriler prokaryot, bitki ve hayvanlar ökaryot hücrelidir.
Hücrenin yapısal bileşenleri, hücre zarı hücreyi dış ortamdan ayırır. Sitoplazma metabolik olayların gerçekleştiği sıvı kısımdır. Çekirdek ise hücrenin yönetim merkezidir.
Her organelin özel bir görevi vardır. Mitokondri enerji üretir, ribozom protein sentezler, Golgi paketleme yapar. Bitki hücrelerinde kloroplast fotosentezden sorumludur.
Hücre zarı seçici geçirgendir. Küçük maddeler pasif veya aktif taşıma ile geçerken, büyük maddeler endositoz ve egzositozla taşınır.
Difüzyon nedir? Difüzyon maddelerin çok yoğun ortamdan az yoğun ortama doğru geçişidir. Enerji harcanmaz ve cansız ortamlarda da gerçekleşebilir.
Peki ozmoz nedir? Ozmoz suyun yarı geçirgen zar üzerinden geçişidir. Hücrenin bulunduğu ortama göre hücre şişebilir ya da büzülebilir. Bu durum bitki hücrelerinde turgor basıncını oluşturur.
Canlılar basitten karmaşığa doğru bir düzen içinde organize olmuştur. Bu düzen yapı ile görev arasında tam bir uyum sağlar.
Canlılık atomdan başlar ve organizmaya kadar uzanır. Bu sıralama sınavlarda doğrudan sorulabildiği gibi karışık şekilde de sorulabilir.
Sabah uyandığında bir bardak su içtiğinde, o su kısa sürede kanına karışır ve vücudunun her yerine taşınır. Yazın denize girdiğinde suyun geç ısınması, kışın ise geç soğuması dikkatini çeker. Süt içtiğinde dişlerinin ve kemiklerinin güçlenmesi, çocuklarda boy uzamasının desteklenmesi bu sayede olur. Kansızlık yaşayan birinin çabuk yorulması ise kanda oksijenin yeterince taşınamamasındandır. İşte bunlar minerallerdir. Sabah kahvaltısında yediğin ekmek, sindirildikten sonra vücudunda küçük parçalara ayrılır ve sana gün boyunca enerji verir. Uzun süre aç kaldığında başının dönmesi, beyninin bu enerjiyi alamamasından kaynaklanır. İşte bu ekmek ve benzeri, karbonhidrattır. Soğuk bölgelerde yaşayan ayıların kalın bir tabakayla kaplı olması, onların hem enerji depolamasını hem de sıcak kalmasını sağlar.
Hücrelerin etrafındaki zarın hem esnek hem de dayanıklı olması da bu yapı sayesinde gerçekleşir. Yumurta haşladığında, şeffaf olan kısmın beyazlaşıp sertleşmesi geri döndürülemez bir değişimdir. Yüksek ateşte uzun süre kalan bir insanın vücudundaki bazı yapıların görev yapamaz hale gelmesi de aynı durumdur. İşte bunun nedeni proteinlerdir. Et ve benzeri gıdalardan alınır. Yediğin besinlerin midede hızlıca parçalanmasını sağlayan özel yardımcılar vardır. Bu yardımcılar olmadan sindirim çok yavaş ilerler. Her biri yalnızca belirli bir besin üzerinde çalışır. İşte bunu gerçekleştirenler enzimlerdir. Güneş ışığını yeterince almayan çocuklarda kemiklerin zayıf olması sık görülür. Soğuk algınlığında portakal ve mandalina önerilmesi de boşuna değildir. Bazı maddeler vücutta depolanırken, bazıları fazlası alındığında dışarı atılır. İşte devamlı almamız gereken, depolanmayan vitaminlerdir. Göz renginin annenle ya da babanla benzemesi, saç yapının onlara çekmesi tesadüf değildir. Bu bilgiler hücrenin içindeki özel bir yapıda saklanır ve nesilden nesile aktarılır. İşte buna D N A diyoruz. Bu bilgilerin kullanılarak vücutta kas, enzim ya da hormon gibi yeni yapıların üretilmesini sağlayan başka bir görevli vardır. İşte bu görevli R N A'dır. Vücudundaki kas hücrelerinin daha fazla enerjiye ihtiyaç duyması nedeniyle içlerinde enerji üreten küçük yapılar daha fazladır. Bu yapılar olmadan hareket etmek mümkün olmazdı. İşte bu mitokondridir. Bir hücrede üretilen maddelerin paketlenip başka yerlere gönderilmesini sağlayan yapı da vardır. İşte bu Golgi aygıtıdır. Bir odaya parfüm sıktığında kokunun kısa sürede her yere yayılması için ekstra bir çaba gerekmez. Koku kendiliğinden yayılır. İşte buna difüzyon diyoruz. Bir bitkiyi suladıktan sonra yapraklarının dikleştiğini görürsün. Tuzlu ortamda bırakılan sebzenin ise büzüşmesi dikkat çeker. Bu, suyun ortamına göre yön değiştirmesinden kaynaklanır. İşte buna ozmoz deriz. Tüm bu olaylar, küçük yapıların birleşerek daha büyük ve görevli yapılar oluşturmasıyla gerçekleşir. En küçük parçadan başlayıp canlıya kadar uzanan bu düzen tesadüf değildir. İşte buna organizasyon deriz.
Yeni videolarımızdan anında haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. İyi günler arkadaşlar.